Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosunda karşınızdayız. Bugün birazcık kupa kasacağız artık. Şöyle Leon'umuz da var. Hadi bakalım. Rakipleri iyi. Şöyle Rico adamın aklını alır ha. Benim şeyi güçlendirmem lazım. Gelsene ya. Şurada adam mı var? Yok tamam. Bak oğlum. Gel bak. Uzağa aldım ya, nasıl kaçıyor hemen. Allah yakına döndü, yakına döndü, kaç. Hı. Gel yakına hadi. Ya nasıl ulti attık o kadar ya. O kadar ultiye bastık ya. Ya ya da kupa kasma sıkıcı olur. Bakayım aşamalıya ben girebiliyor muyum? Girebiliyorum. Aşamalı kasalım. Ya, kupa kasmak artık sıkıcı ya arkadaşın olmadan. Ve onu direkt ama yeter yavaş. Haritaya bakalım. Hmm. Edgar gider bence. Elmas kapmacıydı ama soygun da elmas kapmacıyı da ikisini de hiç sevmem ya.
You can't make me.
Penny sıkıntı. Penny'e ben dedim ama içimden geçti baksana. Lan git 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 git. Ya Nani misin ne atsın bir git ya. Nani sıkıntı var baksana. İki dakika bekle Nani. İki dakika bekle dedik. İçimizden geçtim ben hani. Bu o. Ha. Heh benimki böyle tamam. Oğlum bir iki dakika bir canım dolsun. İki dakika bir canım dolsun. Tamam aldık onu.
So awesome.
Tamam bu da gitti. Ama yuh.
Abicim nani yuh. An Hepsi beni tutturur ha gençler. Hepsi. Bir atağa kalkarsak zaten. Ya şöyle bir atakladım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa, Leon onu halletti bence. Leon. Bence aga ben basar. Ben basar. Koş oğlum koş. Bitirdim ki ben. Ha ha hay. İş biter. Son darbeyi iyi vurduk ama. Yıldız oyuncu diyor.
Great, now everyone hates me.
Let's go. Bakayım kaç. Buna hiç bakmadım. Biriktirelim ya. En son açarız hepsini, evet. Ama şunları alalım. Ben star hediyelerinden bahsediyorum. Onları en son açacağız. Oyna dedik, hadi bakalım. Ya bir soygun gel. Aha aynı mod. He. Aynı mod. Baba şimdi diyorlar ki ikisini seçtiler. Buzz da olabilir, Leon da olabilir. Bu sefer de Buzz'ı mı denesek? Tamam hadi. Leon önermiş. Leon alalım. Arkadaşımızı kırmayalım. Edgar alsaydık iyiydi ya.
Time to brawl.
Hadi bakalım. Gel. Bu taraftan mı? Bu taraftan öyle çok gel. Oha. Dur. Dur dur kardeş, tamam. Tamam arkadaşız arkadaşız, yürü git. üç yüz can ne demek lan? İki dakika bekleyin. Siz bu tarafa gelseniz ben sizi. Şimdi ben ana laciverti boyayabilecek miyim? Boyadım. Süper. Ananı şimdi böyle laciverti boyarım.
Hey, Nita,
Kanka beni sal. Ya nereden görüyorsun beni ya? Ha vallahi nereden görüyorsun beni ya? seksen sekizi düşürdü herhal. seksen dörtü düşürdü herhal. Baba bir bak git. Bir bir bak git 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 git. Yani bir orman çocuğu. Dynamike adam. Bitti o, bitti. Şuradan bir kayboluyoruz. Nah bulursunuz beni. Ya nereden bu? Ya bir saniye, nereden görüyorsun beni? Söyle, nereden görüyorsun? Nereden görüyorsun? Gelecek mi bana? Geliyor geliyor.
What's this?
Ya benim orada olduğumu zannetsen. Oğlum bu bak mı lan? Niye böyle bu?
Hey, Nita, check me out.
Soygunda mı oluyor bu tek?
Süper. Yine bir efsanevi hop olmadı. Hadi bakalım. Elmas kapmaca harita. Hmm. Burada çünkü zaten Edgar gider. Tomar yedi yüz elli üç, Lina on sekiz, S O C da yazmış, evet. Hadi seç. Ya seçsene. Gitti. Heh, tamam seçti. Bay Frank sıkıntı yapar.
You can't make me.
Diğer ikisi çerezlik lokma. Baba. La git la la git la la git la. Apau. Böyle konuşma tarzları var. Ezdim geçtim, ez game yaptım. Bekle. Bak kaçacaksın. Ondan kaçacaksın. İyi zıpladım. Yanlışlıkla olsun iyi zıpladım. Dur. Dur Barley. Barley. Onu alır ki. O üç olduk.
C E O of Brawl Stars.
Bak oğlum. Brock'un tek sevmediğim sıkıntısı şu. Yakından işe yaramaz. Uzaktan hayvan gibi işe yarıyor. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun gülüm? yedi olduk, süper. Gel yakından geliyorsa gel yakından. Yok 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 yok. Hayır.
Wow, hardcore.
Allah, yanlışlıkla gittik ama aldık. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Gel hadi. Oğlum bana hasar vurma lan.
C E O of Brawl Stars.
Bak bütün güçlerim bir ölürsen. Aa tamam. Ya kardeşim Daryl. Bana gelin lan. Birazcık kill kasalım. Of. Bebek gibi. on leşimiz var. Hmm, güzel. Güzel. Tom Harris'i arkadaşlık olarak e, eklemek ister misin? Ekleyelim. Destansı. Hep bu şarkı bitene kadar beklerim. Ya tam zamanı mıydı sizce?
Be cool.
Let's go get him.
Ya kardeşim.
Let's see what's buzzing.
Yani konuşmaya gerek yok. Başlayalım direkt be. Anladın? Tomar yedi yüz elli üç. Senin seçimin. Sıcak bölge. Uf. Çok zor seçim. Daryl da olabilir. Baz baba, Baz en azından donur. Evet, Baz Baz. Tamam. Baz'ın ultisini bir doldururum. Bir yapışırım hepsine, bitti olay. Baz'ın ultisi dolana kadar da bir tık sıkıntı yapıyor. O ayrı bir konu. Karşı rakipte çok güçlü bir tane adam var.
When I'm around.
İnternet zamanı değil kardeşim. Zamanı değil kardeşim, biliyor musun? Oğlum onu alın, süper. Ben ulti dolduruyorum. Ulti kasıyorum, ulti kasıyorum. Yakına girebilmek için ulti kasıyorum bebek. Ama benim bir çemberime gelin be kardeşim. Olmaz böyle. Yakına gel bana. Yakına gelme. Aldım. Can. Of, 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 of. yüz seksen can. O ne demek? iki dakika canım dolsun geliyorum bebekler. iki dakika canım dolsun gelirim bebek. Ultiyi doldurduk. O güzel bir şey. Ultiyi doldurduk. Baba. Buzz'ın tek sıkıntısı can. Gel hadi. Ay ormancıcı. Bana ultini at. Mandy'yi bir yakalarsam yakında acımam. Mandy uzakta iyi ya. Hele ultisi onun çok sıkıntı. Bak git git, oyun kasıyor, oyun kasıyor, git. Bekle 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 bekle. Şunu bir halledeyim. Hop tamam. Hop hop geldim. Ya tam zamanında attı var ya, hiç tahmin etmedim atabileceğini bu kadar iyi.
Resuscitation is my vocation.
Dal dal acımaz ki. Oğlum onu da alırsa büyük iş, alamadı. Şu bak ultisi doluyor ya, o çok sıkıntı yaratıyor bize ya. Baba can bir can bir can bir can bir can bir. Fang alır onu. Fang alır onu baba. Fang'in ultisi de süper. Fang'in ultisi de süper baba. Fang canım bir Fang. Vurdurmam sana. Vurdurmam. Ee, ama sen de gidersen ölürsün, bitti. Süper.
Let's go get him. Let's go.
Hadi bakalım. Ödül avı. Süper. Ben bir kez daha haritaya bakacağım. Hmm. Çocuk hep Bibi'yi çok seviyor herhalde.
Rakipten seçmedi değil mi? Evet. Ne oldu? Girdik mi lan? Girdik. Eski Brawl Stars özledim ya. Dur. Oğlum. Şöyle bir. Ya benim internet o kadar çok gidiyor ki şu an. Daha yeni böyle olmuyordu. Baksana şuna ya. Yani bir Allah'ım. Oyuncular güçsüz olunca sıkıntı baba ya. Dur ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Bitti mi lan? Bu kadar hızlı biteceğini tahmin etmemiştim. Bronz iki olduk. Süper. Aşama ödülüm var. Süper. İyi. Ya spreyi verme be kardeş. dört bin mi? Oha. Clanky'yi alacağız ya. Ne yapalım birazcık? Ee, bugün bu hesaba kasak. Diğer videoya da diğer hesaba, hesaplara sıra sıra. Evet hadi.
Let's go.
Her gün zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz maç yaparız. Hepsini alabilmek için. Sonunda buldu knockout. Knockout da tam Leon'luk biliyor musun? Hani öldüren diyorsun ya, tam Leon bana göre, o yüzden Leon alacağım. Seçiyorsan seç kardeş ya. Uzatma bu kadar.
Yeah! Let's see what's buzzing.
Eskiden daha. Annene kaç kaç.
Invisibility.
Ya nasıl alıyor, nasıl? Nasıl? Tek maç mı? Eksi yirmi yedik ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter ya. Aynen. on altı dakika olmuş zaten. Şu günlük hediyelerimizden birini alalım.
What a fascinating biosphere.
Ama eskiden yani daha iyiydi be. Savaşçılar.
Let's go explore.
Bunların hepsi bende var mıymış be? Şunu alalım. Bunu alalım.
Let's go explore.
Spreyler aynı mı?
Şunlara bakayım.
That's gotta hurt.
Bakalım. Bu ara Colt'ta bu kostümlerim var. Özellikle bu kostüm.
I'm too good.
Don't mess with the bull. You wanna brawl? You wanna brawl?
Hı.
Woo! Let's go. Let's do this.
Bu kostüm nasıl yani? Değil mi?
Vámonos!
El Primo. Wow, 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 wow. El Primo. El Primo. En iyi karakterler.
Yeah!
Yeah.
Time to brawl.
Titan Pro.
Sorry, didn't see you there.
I dive, people stay alive.
one hundred percent certified flavor sauce. Keep it frosty.
Kimin first thing?
So many specimens to discover.
Albay Raf.
Ringer of bats.
Ringarappa.
I will fight you.
Gotta get a hot start. Suitably satiated, I've got the recipe for destruction.
Old Gale's still got it. <laughs> Optimism is lack of information.
Boring. Wham bam, here comes Pam! Wham bam, here comes Pam!
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
I got you. Let's go.
Rico'nun kostümü de güzel ya bizim.
Player one, get ready.
Who wants some T N T?
Şimdi o kadar çıkartmışız zamanında. Bir tane bunu atmazsak olmaz. Bir tane atmamız lazım. Bundan sonra da zaten videoyu bitirelim ya. Minecraft yani videosu gelecek ya. Bugün akşam yani ilk bölüm attım bugün. Atacağım yani birazdan. Sabah atamadık. Birazdan atacağım. Gitti oğlum oyun, yok.
Ha, sen şimdi gel hadi. O hayvana bak. Ha. Nedir lan? Aldım. Gitti. Süper.
Who wants some T N T?
Bu maç T N T.
Who wants some T N T?
Ama kaçarsan bu iş böyle olmaz. Ya zaten öleceksin, gel. Ya ölecekti Allah'ım. Sabahtan beri yemin ederim var ya. Kafayı yiyeceğim. Canı bir kalıp ucuza kurtulup duruyor ya.
Rare. Epic.
Destans. Hiç çıkmayacaksın, sıkıntı yok. bin iki yüz. sekiz olduk. Star hediyesi vermiyordu. Hatırla, aynen bin altın. Altınlar önemli. Herkese. Arkadaşlar ya o kadar video çekiyoruz yani hakkımızda. Ya Tomara yedi yüz elli üç bir dur. Abi abone olursanız yani iyi olur ya. Şöyle bir abonemiz artsa canlı yayın açacağız. O yüzden yani bir abone olun. Arkadaşlar bir abone istiyorum yani. Böyle diğer YouTuber'lar gibi de sık sık istemiyorum fark ettiyseniz. İlk kez bu video istedim. Lütfen bir abone tuşuna basın ya da like tuşuna. Herkese klasik kapanış. İyi akşamlar. Ne oldu?